Herkese merhaba. Bayağıdır aklımızdaydı. Yeni bir formata başlıyoruz. O da karşılaştırma videoları. Can bugün gitti marketten yoğurtlar aldı. Şöyle bir karşılaştırma yapacağız. üç tane ucuz yoğurt var. Yani ucuzdan kastım kötü değil asla. Bildiğimiz BİM, A yüz bir gibi marketlerin kendi ürünleri. Onlar bir tık daha marka e, yoğurtlardan ucuz oluyor. iki tane de marka yoğurdumuz var. Sütaş'la Pınar. A yüz bir, Harras, File, bir de e, BİM.
Bu da BİM abi. Şey, e, BİM.
BİM, A yüz bir File.
Evet abi.
Doğru mu? Burada asıl amaç ne Can?
Abi şöyle yani hangisini almak en mantıklı? Hem fiyat hem tad olarak, kıvam olarak. Evet.
Şunların üçünün fiyatları aynı.
Bunlar aynı.
Bu bir kilo ama fiyatına göre evet, birim fiyatı olarak aynı.
Birim, birim fiyat olarak aynı abi, evet.
Bunların da fiyatları aynı. Büyüklüğüne küçüklüğüne bakmayın. Ee, birim fiyatları aynı. Bir önce bunları kıyaslayalım kendi içlerinde.
Tamamdır. O zaman sonra o pahalı olanları kıyaslayalım abi.
Pahalı olanları sonra kıyaslayalım.
Tamam.
Peki. Şöyle şunları kenara aldım. Şimdi bir kere yani benim en çok e, hoşuma giden ambalaj bu oldu. BİM'in ambalajı. A yüz birinkisi birazcık daha böyle sanki böyle daha e, bak bu daha sert bir plastik. Bu çok daha yumuşak.
Evet. Ama şöyle mesela bana da mesela şu fotoğraf falan böyle biraz da sanki böyle doğal böyle bir ürünmüş gibi falan geliyor.
Bu da sert. Daha evet.
Bilmiyorum yani de. Şu bu arada en kötüsü yani şey olarak.
Aç abi.
E, görüntü olarak en kötüsü abi.
Görüntü olarak değil mi? Evet.
Evet hakikaten öyle.
Ya bir de BİM çok eski ya.
Evet.
Belki de benim bak bunu mesela şu acayip çabuk açıldı. Bak o da açılmıyor.
Bu mesela
O da açılmıyor. Evet. Mesela Harras'ın yoğurdu açtık. BİM'in yoğurdu var ya.
<laughs> açılmadı abi. Ne kadar zor açıldı ya.
Evet. Ver abi. Önce şöyle kıvamlarına bakalım. Alacağım.
Tamam abi.
Ben evet hepsinden birer kaşık koyalım.
Tamam. Şöyle.
Bu arada bu kıvamı iyi. Şunu aldım. Evet bak. Mesela A yüz birin şeyi kıvamı böyle değil. Biraz daha bak hemen çöktü. BİM'e bakacağım.
Evet.
BİM'in kıvamı da iyi.
Abi sanki bana göre Harras en kıvamlı olanı.
Evet bence de.
Sonra e, BİM en son.
Bu suyunu birazcık saldığı için de kıvamlı olabilir.
Evet evet doğru, mantıklı abi. Ben de.
Yağlı. Bunun içerisinde üç nokta sekiz yağ var. Bunların hepsinin üçünün de içerisinde.
E, üçü de aynı, ona bakmıştık abi.
Bütün yoğurtlarda üç nokta sekiz yağ var.
Bu arada abi şöyle bir bilgi vereyim. Ee, A yüz birinkinde yine üç nokta sekiz yağ var ama bunun pro-, bunun proteini üç.
Ama proteini düşük.
Mesela BİM'in proteini yüzde dört mesela.
dört.
Bundan evet, en, en düşük proteinli olan da A yüz birinki.
Bu da dört, o da dört, o da dört. Bu arada protein süt proteini.
Evet.
Ee, ben şimdi şeye bakıyorum.
Bu arada şunu koyunca da mesela, mesela Harras'a dedik ya suyunu akmıştı. O akıttığı için burada su gelmiyor ama mesela bunlardan da burada akıyor alınca, dağıtınca.
Evet. Evet, evet. Ben fikrimi söyleyeceğim şimdi BİM'den sonra.
Ben de sonuncuya bakayım, ona göre söyleyeyim abi.
BİM. Net bence Harras daha iyi.
Abi evet kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü biz bir de süzme hani gibi ya, o yüzden yani. Süzme demeyelim de hani daha yoğun yani böyle sulu gibi.
Evet. Hayır, ben tadını da
Bence daha Harras abi. Yani şimdi mesela markette çok enteresan değil mi?
Harras iyiymiş.
Bunu mesela görsek hani paket olarak en böyle şey duranı bu. Böyle basit.
Evet.
Ama
Bu arada e, Harras'la BİM birbirine çok benziyor.
evet benziyor.
Zaten kardeş firmalar ama farklı.
En yoğunluğu bence daha Harras ve tadı olarak da peynirimsi böyle.
Evet. Bence de Harras.
Evet.
Ee, yani çok birbirlerine yakın tatlar ama ben Harras'ı beğendim. Sonra BİM'i beğendim. Sonra da A yüz biri beğendim.
Evet.
Bu kötü demek değil. Belki de şöyle bir eleştiri yapayım kendim birbirimize. Üçüm yani üçünü böyle karıştırıp gözlerimiz kapalı baksak anlayabilir.
Anlayamayabiliriz belki. Belki psikolojik evet.
Ben Harras'ı çıkartırım ama aradan.
Çünkü suyu aktı diye belki hani. Ama yani ben de o zaman deneyelim abi onu da.
Evet, ben Har-, ben Harras'ı aradan çıkartırım. Ha?
Onu da deneyelim. Yani birbirimize hazırlayalım. Üçlü koyalım mesela. Kendimize birbirimize söylemeyelim.
Tamam abi. Tamam.
Ondan sonra onu da deneyelim. Tamam.
Tamam bak, yoğurtları şöyle çektim kenara abi.
Tamam abi ben de çektim.
Ben arkamı dönüyorum.
Tamam ben senin tabağına üç tane koyuyorum abi.
Sen abi üç tane koyuyorsun.
Tamam.
Sıralamayı da e, ekrandakiler biliyor sadece.
Tamam ben şimdi gösteriyorum onlara söyle. Üçünü koydum abi. Bakalım bilebilecek misin?
Sırayla yiyeceğim. Evet vallahi.
Bir de hem abi bilmeye çalış hem de istersen hani böyle en güzeli sence hangisi onu da şey yapalım.
Söylüyorum şimdi hemen.
Evet abi. Heyecanla bekliyoruz.
Bu Harras mı?
Evet doğru. Harras.
Bu A yüz bir, bu BİM.
Doğru abi. Abi görmedin değil mi ya oradan falan yok.
Yok, Kur'an çarpsın görmedim.
Göremezsin, imkanı yok abi.
Ya vallahi görmedim. Çocuk değilim.
Evet doğru.
Kendimizi kandıracak değilim. Ee, iki şeyden anladım. Birisi, birincisi bu çok belirgin bir tat. İkincisi de bunlar birbirine yakın ama bu biraz cıvık. O, onu oradan şey yap. Şimdi yoğurtlarımızı kaldıralım. Şöyle bir şey hazırladım. Bu cipslerin yanına bir dip sos yapılıyor ya.
Öyle bir dip sos yapalım. Onun da videosunu çekelim hazır bugün gelmişken. Şöyle bir tülbent gibi bir beze bunu koydum. O bu kenarda dursun. Böyle bir saate süzme yoğurt olur. Sen bunu aç abi.
Abi bu arada mesela sen normalde kaymaklı mı seviyorsun, kaymaksız mı?
Ya kaymaklı yoğurdu severim.
Evet.
Ben kaymağı severim. Ama hep kaymaksız alınıyor eve. Bunlar da marka yoğurtlar. Bir tanesi Sütaş, öbürküsü bir kere hani kaşık girerken anladım, kıvamlı. Pınar da hemen hemen aynı. Sütaş birazcık daha kıvamlı. Önce Pınar. İlk sen söyle.
Abi şöyle.
üç deyince birlikte söyleyelim mi?
<laughs> Tamam abi.
Tamam mı? Yani mesela üç deyince Pınar'sa Pınar. Tamam mı? bir, iki, üç.
Pınar.
Sütaş.
Abi Pınar.
Sen Pınar, ben Sütaş dedim. Sütaş'ın yoğurdu bana daha yağlı geldi. Pınar'da çok daha böyle süt geldi yani tadı.
Abi şöyle bu arada enteresan bir şekilde yani Harras hiç sanki öbürleri değil de bunlarla aynı.
Net.
Evet, evet net abi. Harras çok. Yani bunlardan hiç fark yok Harras bence.
Bir şey daha, bir şey daha deneyeceğim abi. Gözümü kapatıyorum. Bir Pınar'la şey koysana.
Bu zor abi, tamam bir dakika deniyorum şimdi.
Bilebilecek miyim? Bu arada videoyu, videoyu hiç kesmeyeceğim burayı.
Evet.
Bakın arkamı dönüyorum, hiç kesmeyeceğim. Ee, bilebilecek miyim?
Evet abi buyur.
Hiç kesmedim videoyu, gördünüz.
İki sinekten sonra bekliyoruz.
Bu Sütaş. Daha tadına bakmadım.
Tuvalet.
Evet abi, ben net benim olayım şey ya. Peki ben sana yapacağım.
Tamam ben de yapıyorum abi, bak deniyorum.
Gel. Gel abi.
Evet abi. Şunlar mı?
Evet o ikisi.
Tamam bakıyorum şimdi.
Hiç kesmedik bu arada. <laughs> Montaj yok şu anda.
Abi bir saniye. Benim beğendiğim bu.
Yani Pınar.
Pınar Pınar evet. Benim yine Pınar. Pınar abi. Benim beğendiğim bu.
Güzel. Senin güzel olan dediğin o.
Bu biraz daha yoğun abi sanki buna göre ya. Mesela şöyle yapınca falan.
Evet. Ya demek ki senin damak tadın,
Evet evet. Ben mesela süzme yoğurt da çok severim abi.
sen senin demek ki damak tadın e, Pınar'ın tarzına daha yakın.
Evet. İkisi de çok iyi bu arada ama şu ben ona yani.
İkisi de güzel. Evet, sen demek ki sen evet sen demek ki Pınar'ı daha çok sevdin.
Şimdi bilmiş sayıldım mı yani peki?
E, o zaman söylüyoruz, o yediğin süt açtı. <laughs> Yemin ederim. Demek ki evet, yemin ederim.
<laughs> Şaka mı abi?
Yayında izlersin.
Abi nasıl yani?
Vallahi o süt açtı abi.
<laughs> Bir de şey falan diyorum. Ben daha çok beğendim ya falan diyorum.
<laughs> O süt açtı abi. Al abi, bir daha koyuyorum.
Allah Allah bir dakika ya.
Al bir daha koyuyorum abi şuraya. Bak ikisinin farkını kıyasla.
Tamam, bence de Sütaş en iyisi.
Değil mi? Abi Sütaş yağlı yağlı.
Orada bir... Evet, evet zaten evet ya ben.
E, Pınar'ın şeyi yoğurdu.
Kesinlikle kesinlikle Sütaş abi.
Pınar'ın yoğurdu daha böyle süt ama Sütaş
Doğru bence de.
net abi.
Orada ilk başta herhalde anlayamam. Çünkü burada bakınca net bu şu daha iyiydi yani.
<clears throat> Evet.
Benim damak tadıma.
Şimdi yoğurtlar, yoğurtlar denendi. Ne diyorsun abi? Öğrenci ol, yetişkin ol, zengin ol, fakir ol fark etmez. Mesela ben gözüm kapalı. Bundan sonra gider Harras alırım abi.
Mesela bir şey soracağım. Hiç fiyata bakmıyor olsaydın Harras mı daha iyi sence Pınar mı abi?
Diyorsan bir tabak hazırlayalım.
Hazırlayalım.
Beşini.
E, beşini şey yapalım. De
Ben beşini, bak beşini hazırlasan Sütaş'la Harras'ı karıştırırım sadece.
tamam. Tamam şöyle yapalım abi. Birbirimize beşini de hazırlayalım. Hiçbir marka falan söylemeden tadına baktık. Tamam. Şurada yaptığımız gibi beşine birden ama.
Tamam.
Tamam, aynı anda hepsine.
Tamam abi. Gel Can.
Tamam, geliyorum abi. Evet. <laughs> Başlıyorum abi. Şimdi burada en beğendiğimizi mi seçiyoruz? Hiç şey yapmam.
Evet.
Tamam. Marka falan bilemeyiz çünkü beş tane de.
Hangisini beğendin? Tamam.
Tamam. Abi söylüyorum.
Söyle.
Şu.
Sütaş.
Benim favorim o abi.
Evet, o Sütaş. İkinci ne?
İkinci de onun bir yanındaki. Harras mı?
Harras.
Evet. Abi şimdi mesela bu ikisi marka ürünler yani her markette neredeyse bulunabilecek ürünler.
Evet.
Öbürleri hani marketlerin kendi.
Türkiye'nin her yerinde Pınar var, Sütaş var.
Evet gerçekten var.
Ama bu ürünler sadece o marketlerde satılıyor.
Evet evet. Ya hem öyle hem de fiyat olarak da biraz daha aşağıda. Hem o market yoğurdu yani. Bence mesela şuna çok şaşırdım. Pınar gibi büyük bir markanın yoğurduna biz öbürünü tercih ettik Harras mesela.
Evet.
Ha, en iyi Sütaş bence.
Net.
Sonra Harras.
Peki ben ne denemek istiyorum biliyor musun?
Tamam yapalım abi. Evet.
Yok, bana yapma.
Ha, farklı bir şey mi yapıyoruz?
Ben çünkü üçü, ikisini de bildim de.
Tamam.
Sadece şunu istiyorum. Şunların ikisi birbirine çok yakın.
Evet tamam o zaman onu bir yapalım.
Sadece şuraya, şuraya abi.
Evet.
Senin tabağa koy. Boşuna tabak pisletmiyorum.
Tamam.
Abi çok değil. Şöyle şu, benim koyduğum kadar koysana.
Tamam.
Şimdi bu arada şöyle bir şey de var. Belki de e, bu e, marketler bu markalarda da üretiyor olabilirler.
Ha beraber üretiyor onu bilemeyiz.
Bir de öyle bir şey var.
Biz sadece üzerindeki yazana göre yani abi.
Evet. Şimdi ben şöyle söyleyeyim mi?
Tamam tamam.
Markaları da tahmin edeceğim.
Tamam ben...
Ben bunu beğendim. Çok net ve bu Sütaş.
Doğru abi.
Değil mi?
Evet evet doğru. Bu Harras bu Sütaş.
Yani ikisini sadece karşılaştırdığım zaman anladım.
Ki çok benziyorlar tadları yani.
Sütaş doğru mu?
Evet evet Sütaş doğru abi.
Bak sonra sürpriz yapma.
Yok gerçekten doğru abi. <laughs> Harbiden Sütaş doğru.
<laughs>
Ortadaki Sütaş.
Evet, amacımız şuydu. Marketlerin o işte BİM gibi, A yüz bir gibi şoklar var daha, Hakmar Express'ler var. Bu tip firmaların kendilerine ait olan ürünleriyle marka ürünleri karşılaştırdık.
Evet.
Peki soru şu. Öğrencisin. Bunu mu alırsın, bunu mu alırsın?
Net cevap veriyorum. Bunun bir kilo olduğuna vereceğim para yerine gider şunun atıyorum beş yüzünü alırım ama yine bunu alırım yani. Az da yesem şunu yani aynı parayı alacak olsam bunu alırım.
Hmm.
Az yerim bunu alırım yani. Çünkü hakikaten peynirsi böyle güzel bir tadı var yani.
Güzel. Evet, Sütaş Hakikaten iyiymiş ama ben valla ben Harras'ı da alabilirim yani.
Sen abi. Evet.
Yani o ufak aradaki çok, bunların aralarında da çok fark yok. bir lira falan oynuyor ama yani mesela şöyle bir şey olsa, bana Harras yakın olsa file market, Sütaş olmasa bunu alırım yani.
bir lira falan, evet. O zaman ben de alırım abi. İkisi varsa peki abi. İkisi de orada duruyor.
Sütaş alırım.
Evet, ben de Sütaş alırım abi.
Ve ben bir şey söyleyeyim sana. Ben bundan sonra hep Sütaş alırım yani.
Evet, evet, gerçekten ben de alırım abi yani.
<laughs> Evet, Sütaş iyiymiş. Şunu söyleyeyim, biz gurme değiliz abi. İyi, hep söylüyorum.
Yiyeceğiz.
Profesyonel yiyeceğiz.
Evet abi.
E, yiye, yiye yiye de damak tadımız gelişiyordur inşallah. Bugün şunu yapmak istedim ben. Marketlerin kendi ürünleriyle markalaşmış böyle Türkiye'nin her yerinde olan ürünler bir kıyaslayalım.
Evet.
Hem fiyat olarak da kıyaslayalım. Mutlaka aranızda Pınar'ı ya da bizim birinci seçmediğimizi beğenenler olacaktır. Biz sadece burada kendi kişisel yorumumuzu yaptık. Bu formatı da şöyle başlattık. Bundan sonra şimdi yoğurdu yaptık. Bundan sonra neyi çekelim, neyi kıyaslayalım?
Evet.
Aşağıda yorumlarda yazın bize. Bütün yorumları okuyoruz.
O ürünleri o, ne seçtirse diyelim beş tane alınıp yine aynı şekilde.
Yani sucuk mudur? İşte ne bileyim. Ya deterjan olmasın. <laughs> Bulaşık yıkayacak halimiz yok.
Evet, o olmaz abi. Peçete olmasın da yani yenilebilecek her şey test edilebilir abi.
Evet, evet. Yani yenilebilecek zeytinyağı olabilir efendim.
Su da bu arada içecek de olabilir, içecek de olabilir abi.
Evet evet, zeytinyağı olabilir, su olabilir, kolası olabilir. Ne, ne olursa marketlerin ve markalarla karşılaştırmalarını hem marketlerin kendi aralarında hem de markaların kendi aralarında e, karşılaştıralım.
Evet.
Bize marka da yazabilirsiniz şeyde, markette.
Markette evet, ikisi de olabilir abi.
Cancım, o zaman bütün serileri sen de mi yapıyoruz?
Abi beğenirlerse şimdi onu ben şey yapamam.
Evet, bir de yani bu yorum, bu şeyin, emeğin, bu e, videonun beğenisi önemli. Beğeni sayısı eğer çoksa anlayacağız ki bu beğenildi.
Beğenildi, devam edilsin, evet abi.
Evet, teşekkür ederim.
Abi biz teşekkür ederiz.
E, Can Acun bir yemek isteyenin canı ciğeri gerçekten. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi süzme yoğurtla dip sos yapıyoruz.